Oh be, senin özlemişim be Todor.
Ya. Türklerin bitik hali bile sizi zorlamışa benziyor Sogomon. Dilin damağına yapışmış baksana.
Salladılar salladılar ama yıkamadılar be Todor. Güçleri yeter mi hiç? O eskidendi. <laughs> Haydi gidelim.
Ha, Türk köyünden değil de arkadan gidin isterseniz. Hani onlarla karşılaşmak istemezsiniz belki.
Yok be Todor. Onlar tam bizim dişimize göre ha.
Aha.
Hadi. <laughs>
Güle güle.
Savaştan ganimetsiz dönüldüğü his görülmüş müdür be yoldaşlar ha?
Aha.
Ne dersiniz?
Aklınla bin yaşa Sogomon.
Haydi öyleyse be, ne dururuz?
Hadi, hadi.
Haydi.
Tamam.
Sen de şuraya bak, tamam.
Açın kapıyı. Nerede bunlar yahu?
Açın be! Açın kapıyı!
Hey, buraya gelin.
Hey!
Bu savaşlar toprağı bile bezdirdi Fatma.
Ah.
Çekti kendini, kapandı içine. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Ah abi. Ne bu ses?
Haydi çıkın yukarı.
Hadi.
Ne var ki burada?
Çabuk. Haydi.
Aman Allah'ım.
Durun,
Ne
Yük de hafif,
ne
yapıyorsunuz?
paha da ağır, ne
oluyor?
Durun.
bulursanız alın.
Durun. Durun. Ne yapıyorsunuz?
Haydi.
Ne oluyor?
Durun, yapmayın oğlum.
Ne yapıyorsunuz? Dur evladım.
Çekil ayak altından, ezerim şimdi seni ha.
Ne yapıyorsunuz? Ah, ay, ah, dur evladım, yapmayın. Yaşlı insanlarız.
Kes sesini be kadın, deşmeyeyim seni.
Ay, ah, yaşlı insanlarız biz. Etmeyin yavrum.
Ne
Utanmıyor musunuz?
Yapmayın.
Hiç mi vicdan yok sizde?
saçmalıyorsun be kadın? Savaşta utanma mı olurmuş? <laughs>
Ay, Allah. Ay Allah. Allah'ım. Ay. Ah, ay, ay yapmayın.
Yapmayın. Dur Fatma.
Çekil be.
Ay, ah, ah,
Vapur o dolaba da bak.
Tamam.
ay yapmayın.
Yapmayın ne olur.
Hiçbir vicdanınız yok sizin.
Etmeyin, yapmayın.
Biz yaşlıyız, görmüyor musunuz?
Ne olur.
Etmeyin.
Sogomon.
Ay. Ah, ah,
<laughs>
ah, ay.
Vay vay vay. Yaşlı tilkiler sizi hazine saklıyorlarmış, burada haberimiz yokmuş.
Yapmayın. Ondan başka varlığımız yok bizim. Ver onu bana.
Çek ellerini bir adam.
Ay.
Çekil şuradan, haydi gidelim.
Ah, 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 Allah'ım.
Yürü.
Hasan! Hasan! Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim. Yok bir şeyim Allah'a şükür.
Allah'ım! Allah'ım elleri kırılsın inşallah. Elleri kırılsın inşallah, şu hale bak. Ah.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Of. Bacağım iyice ağrır oldu. Taşımıyor beni artık. Sen nasılsın? Bir şeyin yok ya.
Yavrum bugün bütün gün beni yoklayıp durdu. Ama çok şükür iyiyim.
İnşallah sağlıklı olur. Allah'tan başka bir şey dilemem.
İnşallah Ömer, inşallah. Ben şu sobaya biraz daha odun getireyim.
Yaşlılar da boş değilmiş he.
Bunlar eski un çuvalı gibidir Kirkor.
Hı?
Vurdukça tozarlar böyle. Bu köyden bir saat sonra bizim ev. Güzelce dinlenip karnımızı doyururuz ha. Tamam mı?
Oh güzel olur.
<laughs> Dediğim gibi yapacağız ha. Tamam mı?
Ha?
Oo, işte bir fırsat daha. Üstelik de iki kişilermiş.
Eve gitmeden biraz daha eğlenmeye ne dersin Sogomon?
Ne diyeceğim be, oh be derim. Haydi.
Hadi.
<laughs> Hemen nereye gidiyorsun böyle güzelim? Bir hoş geldin demek yok mu bize?
Baksana. <laughs> Savaştan dönüyoruz. İnsan bir buyur eder.
Aa, bu kadın bizi görünce dilini yuttu herhalde Sogomon. <laughs>
Ben onun dilini atmasını bilirim.
Çekilin gidin buradan. Rahat bırakın bizi.
Bak sen, kahramanlığı hiç elden bırakmayan bir Türk.
Kılınızı oynatana kadar mıhlarım hepinizi. Basın gidin yoksa acımam. Gidin dedim.
Öyle olsun. Haydi arkadaşlar, gidiyoruz.
Geçti Sacidem, geçti. Sen sakin ol. Bu zalimlerin bize ettikleri yetmedi bir türlü. Sakin ol. Geç içeri hadi.
Afiyet olsun.
Güzelce yiyin arkadaşlar. Cephede hasret kaldık böyle sofralara. <laughs>
Seni çok özledik Sogomon. Hiç mektubun da gelmedi.
Ne yapayım yani Hermine? Koskoca harbi bırakıp da sana mektup mu döşeseydim ya?
Baba, ne yaptın savaşta?
Savaşta ne yapılır Taytos? Savaştım tabii. Türkleri bir bir öldürdüm hem de hiç acımadan. Esirmiş, yaralıymış bile demeden.
Tatyos'a böyle şeyler anlatmasan Sogomon. Çok kötü şeyler bunlar.
Neresi kötü Hermine? Oğlum kahramanlığın ne demek olduğunu bilsin. Gerçi biz cephedeyken buradaki Türkler şımardıkça şımarmış ama...
Merak etme. Onlar da uslanır yakında.
Hayırdır inşallah.
Ah. Ah. Ah.
Gel.
Hayırdır ana? Neyiniz var?
Ah. Ah evladım ah. Sorma kızım sorma sorma.
Ne oldu?
Ah ah ah.
Hoş geldiniz.
Ah, hoş bulduk oğlum, hoş bulduk.
Buyurun buyurun.
Hoş
Buyurun.
Hoş bulduk oğlum.
bulduk. Ah, ah, ah,
Otur oğlum otur.
Ne oldu ana? Baba?
ah, ah,
Haydutlar evimizi bastı.
ya.
Bizi tartakladılar. Bunca yıldır biriktirdiğimiz paraları alıp gittiler.
Ah.
Ermeni askerler mi?
Evet oğlum. 3 asker eşkıya gibi yağmaladılar. Bu zamanları kazasız belasız atlatır mıyız bilmem ama işimiz çok zor oğlum.
Size bir zarar verdiler mi? İyisiniz değil mi?
Biraz hırpaladılar ama önemli değil. Ya buraya geldilerse diye biz sizi merak ettik.
Yok ana yok. Korkma. Gelen giden yok.
Bu ettikleri eza ne zaman bitecek? Malımızı mülkümüzü yağma ediyorlar. Yakında dilimizi, dinimizi, imanımızı da almaya çalışacak bu zorbalar. Ah.
Ne yaparlarsa yapsınlar, bizi sindiremeyecekler ana. Malımızı, mülkümüzü alırlar. Hatta canımızı bile. Ama tüm dünya bir araya gelse de göğsümüzden imanımızı sökemezler inşallah. Hem Kur'an haber vermiyor mu bize? Zalimler yaptıklarının cezalarını er ya da geç öderler diye.
Haydi Sogomon. Esmor artık.
İyi. Ah.
Nereye gidiyorsun Sogomon?
Düğünden yarım kalan bir işimiz var. Onu halletmeye gidiyoruz.
Baba ben de gelmek istiyorum seninle. Beni de götür.
Olmaz Tatyos. Haydi.
Ömer. Hadi kalk tarlaya geç kalmayalım. Günler kısaldı iyice.
Sen önden çık Sacide. Ben hayvanları sulayayım geliyorum. Onu bana ver istersen. Ver. Hadi çık sen.
Haydi. Ah, görüyor musunuz? Bizi yormak istemiyor anlaşılan. Ayağımıza kadar kendisi geldi.
Şeytan bugün bizimle Sogomon.
Haydi. İşte Türk gelini yine karşımızda. <laughs>
Bizi unutmayacağı belliydi zaten.
Cesur kocan nerede ha? Ördek avına mı çıktı yoksa?
Gidin başımdan. Ne istiyorsunuz benden? Yaklaşmayın. Yaklaşmayın yoksa fena olur.
Bizi onunla mı korkutacaksın ha?
Bırakın beni. Ne olur yapmayın, ne olur. Karnımda bebeğim var. Bari ona acıyın ne olur.
Bebek var demek. Kız mı erkek mi? Ne dersin Kirkor, var mısın iddiaya? Bence erkek he?
Yapmayın, ne olur yapmayın lütfen. Ne olur yapmayın.
Sizce kız mı yoksa? En iyisi bakıp görmek ha yoldaşlar.
Bırakın beni. Bırakın. Acımak nedir bilmez misiniz siz? Ne olur yapmayın. Yapmayın.
Sacide!
Sacide! Alçaklar bırakın! Alçaklar bırakın! Sacide!
Ömer!
Sacide! Sacide! Sacide!
Kıydılar yavrumuza.
Yapmayın! Yapmayın, bırakın! Alçaklar! Sacide! Katiller!
Hayır.
Sacide! Sacide! Dayan Sacide! Dayan! Dayan! Yapmayın! Bırakın katiller! Sacide!
Ben size erkektir dememiş miydim ha?
Yapmayın!
<laughs>
Sacide! Yapmayın!
Müjde. Bir oğlun oldu ama çabuk terk etti seni.
Yapmayın! Hayır! Hayır! Sacide! Hayır!
Dur be.
Alçak!
Dur dedim sana.
Katil! Allah'ınızdan bulun!
Kalleş, imansız köpek. Yanına kalmaz inşallah. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve resulü.
Bir taşla iki kuş vurmak derler ya. O hesap işte. Haydi.
Haydi.
Ah!
Sacide gelinim. Nasıl kıydılar?
Ay yavrularım.
Karnımdaki bebeğe de acımadılar.
Ay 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 yavrum. Ah sana nasıl kıydılar yavrum. Ay. Ah doyamadım yavrum. Ah doyamadım yavrum.
Allah'ım sen bize sabır ver Allah.
Ay yavrum benim. Ay ay yavrum.
Çocuklarım benim.
Ay sana nasıl kıydılar oğlum.
Fatma Hanım.
Ay.
Mızraklı çeşmenin orada buldum Fatma Hanım.
Ah, ah, ay, ah Hüseyin.
Kim yapmış belli değil.
Ah canım evladım benim. Ay Canım yavrum evladım. Ay, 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 ay. Ah gelinim, ah gebeğim. Ah güzel kızım benim. Ay güzel kızım benim. Ah, ah, başımıza gelen nedir böyle?
Fatma, tamam Fatma.
Ay, ay, ay.
Tamam. Dur, sakin ol.
Ah dayanamam ben. Ah, dayanamam ben. Ay, ay, ay. Sılaydı gurbet oldu bu topraklar bana. Hele gurbet elde tek başıma kalmak.
Ambar iyice dolmuş he Tatyos. Babam bu tüccarlığı iyi kıvırdı doğrusu.
Sermayeyi savaştan topladı, buraya yığdı işte. Sonrası kolay.
Senin karın ne alemde? Yakın mı doğum?
Az kaldı.
İçeridekilerle birlikte 17 çuval. Tanesi 30 paradan.
İnsaf Sogomon. Çuvalı 30 para eder mi?
Ya kaç para eder he? Sana vereceği bu Hüseyin.
Evde hasta çocuğum var Sogomon.
He.
Zaten kış çetindi.
Hey.
Mahsul az oldu. Bir de bunları yaparsan...
Bana bak. Ya alır gidersin parayı ya da dımdızlak kalırsın ortada.
Peki.
Al bakalım. Al. Bu fazla. Haydi. Haydi.
30 para mı? 100 demiştin bana.
Sana 100 İlya. Senin adın Hüseyin değil, değil mi? Hem onlarla eskiden kalma alacaklar var. Ona saysınlar.
He, anladım.
Hey. Haydi alın şunları da içeride yapalım hesabı.
Veronica, sen ne yapıyorsun? Dur.
Baba ben hallederdim.
Bak. Karnında torunumu taşıdığın sürece hiçbir şey halletmene izin veremem. Son kez söylüyorum bak. Bu çocuk doğana kadar elini sıcak sudan soğuk suya vurmayacaksın. Anladın? Yoksa bozuşuruz ona göre. <laughs> Haydi, haydi. <laughs> Aa, Hermine hala bitmedi mi örgü?
Sogomon. İçeride sandık doldu taştı artık. Bunlar var. Komşuların getirdikleri var. Merak etme. 10 yaşına yetecek kadar giysisi var.
Koskoca Sogomon'un torunu o. Her şeyi hak ediyor. Kızım, sen burada otur dinlen. Kalktığını görmeyeceğim.
Daha bir ay var baba, bir şey olmaz.
Ne olur ne olmaz. Sen benim dediğimi yap. <laughs> Haydi.
Torun geliyor ya. Sevinçten ağzı kulaklarına varıyor. <laughs>
Selamun aleyküm Fatma Ana.
Ve aleyküm selam Hüseyin. Ne yaptın, verdin mi hasadı?
Yok pahasını aldı yine. Zor da olmasam, bizim oğlan hasta olmasa, yakardım yine ona vermezdim ya. Şuraya bak. Kasabaya gidecek paramız bile yok Fatma Ana. Ah, o da çöktükçe çöküyor gırtlağımıza.
Eşkıyalık sadece atla tüfekle olmaz ki Hüseyin. Savaş zamanı akıttığı kanlar yetmedi ona. Şimdi de bir sülük gibi bizi emiyor işte.
O Ermeni kana doymadı ama gün olur devran döner Fatma Ana. Döktüğü kanlar bir ateş gibi onu yakar inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hadi Allah kolaylık versin.
Sağ olasın.
Malımızı, mülkümüzü alırlar. Hatta canımızı bile. Ama tüm dünya bir araya gelse de göğsümüzden imanımızı sökemezler inşallah.
Ya.
Hem Kur'an haber vermiyor mu bize? Zalimler yaptıklarının cezalarını er ya da geç öderler diye.
Ey büyük Allah'ım. Biliyorum adaletinden şüphe yoktur senin. Ama şu yaşlı ve aciz kulunu yanına almadan Göster bana şu Ermeninin akıbetini.
Yorgo. Ay ay ay. Evet, büyük babamın ismi olsun. Varantyan. Sonra onun gibi kahraman olur. Evet. Ha Tatyos gel bakalım, otur şöyle. Görüyor musun? Zamanı gelince büyük baban hepsini senin için aldı diyeceksin. Varantyan. Evet evet, ismi Varantyan olacak. Nasıl, beğendin he?
Sen ne istersen o olsun baba. Sağlıklı olsun da.
O, neyin var? Yüzün bir karış.
Bugün şu Hüseyin'e yaptığımızı düşünüyordum da baba. Sırf Türk diye kestim parasını değil mi?
Senden ne tüccar ne de doğru dürüst bir Hristiyan olur. Vücudunda onlardan kalma kaç tane yara var biliyor musun sen?
Ama onlar savaşta oldu baba. Artık bitmedi mi bu kinin?
Hiçbir şey bitmedi. Neye seviniyorum biliyor musun? Neyse ki ben varım da torunumun yetişmesi senin gibi yufka yüreklilere kalmayacak.
Ha?
Veronica, tamam, sakin ol.
Tatyos koş! Koş!
Tamam yavrum, geçecek. Geçecek şimdi.
Ne olur anne, nesi var?
Ne olur.
Anlamıyorum, sancısı tuttu. Bir şey yap. Tamam, tamam Veronica.
Görmüyor musun karın doğurur.
Tamam yavrum, şimdi geçecek.
Çabuk koş şu Madam Irina'yı kap
Şimdi geçecek
Ama daha bir ay var dedi baba.
getir.
Veronica, sakin.
Sen koş getir şu Madam Irina'yı.
Ne olur.
Tamam, tamam Veronica. Madam Irina gelir bakar şimdi. Bana bak, erken mi geliyor acaba?
Öyle görünmüyor ama anlamıyorum bir türlü.
Ah, ne yapacağız şimdi?
Tamam, tamam canım.
Madam Irina! Madam Irina! Madam Irina evde misiniz? Ne yapacağım şimdi ben? Fatma teyze.
Hermine nasıl, iyi mi?
Tamam yavrum. Sancılar azalıyor ama
Hadi Tatyos, hadi ulan nerede kaldın?
geçecek. Tamam yavrum, az kaldı.
Gel Fatma teyze. Gel Fatma teyze. Buradalar.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ey? Madam Irina nerede?
Evde yoktu. Bir haftalığına Erivan'a gitmiş, ben de...
Ah, torunumu benden önce bir Türk eline alacak.
Yapacak bir şey yok baba.
Sadece torunum için katlanıyorum. Yoksa bu kocamış Türk'ü kapımın önüne yaklaştırmazdım ya.
Ne olur anne.
Geçmiş olsun. Bir şey yok, bir şey yok. Erken gelmiş sancısı o kadar. Daha var bebeğin gelmesine.
Sağ ol. Seni köyüne götüreyim ben.
Veronika, iyi misin sen?
Bugün daha iyiyim.
Evet.
Acil bir şey olursa ambarda olacağız biz. Hemen haber edersin.
Hı hı.
Acele etsek iyi olur baba. Yorgi malları almak için gelecek.
Bugün iş yok Tatyos. Veronika'yı kasabaya doktora götüreceğiz.
Ama gerek yok. Daha iyi hissediyorum.
Fatma teyze de söyledi ya baba. Normalmiş böyle şeyler.
Bir Türk'ün sözüyle hareket etmem ben. Bu kadar az kalmışken riske atamam ben torunumu. Haydi hazırla arabayı, gidiyoruz. Hermine sen de Veronika'yı hazırla.
De. De.
Yavaş Tatyos, yavaş sür biraz, yavaş. İyi misin Veronika?
İyiyim.
De.
Sıkı tutun ha.
De.
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Ama baba.
Dur, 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 dur arabayı, dur, dur.
Tamam baba, tamam.
Yavaş dedim 100 kere. Yüzük mü yaptıracaksın kadına?
Tamam, tamam.
Bana bak. Ver şunları bana. Ver şunu. Yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş. Yavaş kızım, yavaş, yavaş. De, de, de. Evet oğlum, öyle süreceksin. Yağmur yolları zaten bozmuş. De. Bir de hızlı sürersin. De. Hadi kızım de, de. De. Haydi kızım. Az kaldı, hadi. Haydi. De. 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 Oo, huysuzlanmayın bakalım. Ne olur, ne olur bu hayvanlara böyle.
Ne olur baba.
Ne olur Tatyos, yardım et Tatyos.
Kızım.
Hey.
Sakin ol.
Sakın bırakma Veronika. Sıkı tutun. Oo, oo.
Sıkı tutun Veronika.
Tutamıyorum.
Çek baba dizginleri, çek.
Çek oğlum, çek oğlum, oğlum ama tutamıyorum. Ne olur bu hayvanlara böyle.
Çek baba. Sıkı tutun Veronika.
Oo.
Çek baba, çek.
Veronika sıkı tutun. Dikkat et.
Çek dizginleri.
Çek oğlum. Ama sıkı tutun.
Veronika, Veronika sıkı tutun.
Dikkat et.
Veronika.
Tatyos. Veronika.
Veronika. İyi misin?
Ah, aman tanrım.
Veronika.
Aman tanrım.
Veronika iyi misin? Veronika.
Torunum.
Torunum! Hayır. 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 Hayır, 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 hayır.
Veronica! Hayır!
Ölemez o.
Öldü, ikisi de öldü.
Neden? Hayır. Hayır. Hayır.
Bebeğim.
Hayır.